Staj SSK başlangıcı olur mu? Onu da bir görelim. Onu da bir okuyalım değerli izleyiciler. Engeller. Staj sırasında yapılan sigorta kısa vadeli sigorta kollarından emeklilik hesabında kullanılmıyor. E-Devlet'te görünüyor ama primler yatırılmadığı için emeklilik hesabında başlangıç kabul edilmiyor. Yani 6 ay, 1 yıl diyelim ki staj yapanların E-Devlet'te görünüyor ama primleri yatmadığı için emeklilik hesabında başlangıç kabul oluyor. Olursa müthiş olur tabii. Yani staj SSK başlangıcı olur mu? İstisnai durum oluşturulamaz mı? 5510 sayılı kanun yasanın 41. maddesinde eğitim ve staj ile ilgili borçlanma imkanları bulunuyor. 5510 sayılı kanunun 41. maddesi şöyle: kısa süreli iş sözleşmesiyle çalışan sigortalı resmi öğrenci olarak geçirilen öğrenim süreleri 18 yaşından sonraki kısmıyla borçlandırılabilir. Örnek: avukatlık stajı, doktora öğrenimi, uzmanlık öğrenimi. Bu ve benzeri iş kolları 18 yaşının tamamlanmasından sonraki döneme ait olarak borçlandırılarak sigortalılıktan sayılıyor. Önemli, bu borçlanma örnekleri meslek lisesi stajı yapanlara ya da çıraklıkla iş hayatına atılanlara da uygulanabilir değerli izleyiciler. Ahmet, istersen yarın biraz bunu da konuşalım haftanın son gününde. Bu da önemli. Staj yapanlar var.
Tabii bence de uygulanmalı.
Evet. Yani bu da olursa evet, daha bir rahatlama olabilir.
Yani gerçekten önemli. Doğru söylüyorsun. İyi bir konuya parmak bastın. Yani gerçekten bu staj mağdurlarının durumu da dikkat çekici. Yani çırak olarak girmiş ya da staj yapmış. E-Devlet'te görünüyor çalıştığı, o dönem staj yaptığı görünüyor. Ancak primleri yatırmamış. Hani işveren stajyer mantığıyla tamam çalıştırmış, mesleği öğretmiş ancak primini yatırmamış. Bence bu EYT hesaplaması yapılırken bu durumda göz önünde bulundurulmalı.
Peki.